Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere S yirmi dört F E şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şimdi ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. Yapmamız gerekenler: İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Kapattığımız zaman telefonumuz kapanmıyor şu anda üst sürüm olduğu için. Yapmamız gerekenler: ilk önce Type-C bir kablo ile şarj kablomuzu bağlıyoruz. Daha sonra ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu işlemi yaparken iç, içindeki tüm veriler siliniyor, bilginiz olsun. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Gmail hesabınızı biliyorsanız, yedeklemelerinizi almışsanız o şekilde bilgileriniz geri geliyor. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Ses kısma tuşuna ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Telefonumuz kapandıktan sonra elimizi tuşlardan çekiyoruz tekrar. Ses yükseltme ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Evet, şu anda telefonumuz kendini reset moduna aldı. Ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. Birkaç dakika zaman alacak şekilde duracaktır. Daha sonra açılacak. Kurulumunu yapıp hazır hale getireceğiz. Aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Evet, telefonumuz açılıyor. Şimdi kurulumunu yapacağız. Buradan başlıyoruz. Tümünü kabul ediyoruz. Atla diyoruz. Sonraki diyoruz. Evet, bu şekilde şifreyi kırma yöntemimiz gerçekleşmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.